Meslek Yüksekokulu olarak iki temel sorunumuz var. Bunlardan ilki ve en önceliklisi maalesef bizim bir servis otobüsümüz yok. İkinci öğretim ve normal öğretim öğrencilerimiz var. Akşam saat on gibi on bir gibi ders bitiyor ve öğrencilerimiz o yokuşu yürüyerek iniyorlar. Keza aynı şekilde sabahleyin derse gelirken yine o yokuşu yürüyerek çıkıyorlar. E, tamam evet e, taksi hizmeti var ama e, taksi hizmetini karşılayabilecek düzeyde maliyeti karşılayamıyor ya da bütçesi yeterli olmuyor öğrencinin. Sonuçta öğrenci milleti öyle gö- gözle bakmamız lazım. E, ikinci temel sorunumuza daha önce e, gelip makamımızı ziyaret etmiştik. Hem Meslek Yüksekokulu Yaptırım Yaşatma Derneği hem de müdürlüğümüz olarak. E, sizler e, e, Tarımsal ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'na yönlendirmiştiniz. Sağ olsun e, biz Adem Bey bize yardımcı oldu. Süreçte nasıl bir süreç izleyeceğimize yönelik e, kafeterya ve kantin inşaatı ile ilgili. E, bununla ilgili gerekli biz proje danışman şirketleriyle görüşmeye başladık. E, bundan yana bir sıkıntımız yok ama bu kantinin ve kafeteryanın yapılacağı yer ile ilgili, arsa ile ilgili bir takım sıkıntılarımız var. Neden? Çünkü okulumuzun şu anki kurulu olduğu e, alan arsa otuz altı dönümlük arsa e, belediye tahsisli e, ve e, okulumuzun şu anki mülkiyet hakkı rektörlüğün elinde. yirmi bir yıllık her türlü kullanım ve işletme hakkı rektörlüğe ait ama rektörlük orada herhangi bir çivi çakamıyor. Çünkü e, herhangi bir hakkı yok. Sadece binanın mülkiyet hakkı var. E, bu kantin için, kafeterya için de bir arsa yeri tahsis edilebilirse e, biz bu projeyi hayata geçirmek istiyoruz. Gerçekten çok dinamik ve çalışkan bir e, dernek yönetim kurulumuz var. E, sizden talebimiz, ricamız bu olacak ve dediğim gibi servis gerçekten bizim için büyük bir öncelik. E, kız öğrencilerimiz var. E, akşamın bir saatine bir vaktine iniyorlar. E, biz açıkçası tedirginiz, endişe ediyoruz.